Merhaba arkadaşlar, Susmayan Oyuncu kanalının yeni bölümü hoş geldiniz. Bugün sizlerle Android Oyun Club'dan NSS'nin hilesini alacağız. NSS APK diye yazsak direkt çıkar zaten. Basit bir hile. En baştaki 2.40'a mod APK para ile Android Oyun Club'a giriyoruz. Buradan şuna basıyoruz ve 50 MB iniyor. Ben bunu indirmiştim. Orada 10 saniye bekliyorsunuz. Ya da ben size göstereyim. Basalım böyle. Bu video kısa olacak. Burada 10 saniye bekliyorsunuz. Sonra inmeye başlıyor. Görüyorsunuz. Şu sıfıra vurdu mu kendinden başlıyor. Burada zarar verebilir diyor. Ona tamam diyorsunuz ama ben indirdiğim için iptal diyeyim. 50 MB dolduktan sonra şunu kapatalım. Size şurada çıkacaktır. Ama ben dosyalarıma girip göstereyim size. Direkt burada çıkıyor. Kura basıyorsun. Yükleniyor diyor. Bende yüklü kurulu olduğu için hata verebilir. Baştan söyleyeyim, sonra neden olmadı falan demeyin. Ben iptal ettim. Şunu kapatalım. İptal ettim ben. Yükle işte, onu bekliyorsanız yükleniyor burada ve oyununuz açılıyor. Göstereyim şimdi size. Ben tabi yaptım, size göstereyim sadece. İngilizce olarak başlayacak. Oyun İngilizce olarak gösterecek. Seçeneklere gireceğiz ve buradan dili değiştireceğiz. Mesafeyi metreye çevirin istiyorsanız. Bu kadar arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Görüşmek